Milliyet.com.tr'den herkese merhaba. Hocam Profesör Doktor Sefer Şener'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Beste Hanım. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah güzel bir yayın olur izleyicilerimiz açısından da.
İyi yayınlar.
Yeni bir format deniyoruz beraberce. İnşallah daha güzel, daha izleyicisi bol olan bir yayın olur diyelim.
Evet. İnşallah Sefer Hocam. Hemen başlayalım dilerseniz. Şimdi geçtiğimiz hafta Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. %73.50 olarak açıklandı. Şimdi bununla ilgili, bu rakamla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum ve enflasyonda önümüzdeki aylarda bizi nasıl bir süreç bekliyor? Bununla ilgili de yine görüşlerinizi çok merak ediyorum.
Tabii aslında biliyorsunuz Beste Hanım, son dönemin aslında en önemli gündem maddesi enflasyon. <clears throat> Hatta şöyle söyleyelim, sizlerle yaptığımız yayınlarda da 2021'in sonuna doğru 2022 için en önemli maddenin, en önemli gündemin hem küresel çapta hem de ülke çapında enflasyon olacağını söylemiştik. Aslında yanılmadık çünkü biliyorsunuz küresel çapta ülkeler açısından son 30 yılın 40 yılın en yüksek enflasyon rakamları yaşanıyor. Bir defa bunu ortaya koyalım. Çünkü hakikaten hem gıda fiyatları hem enerji fiyatları hem pandemi dolayısıyla hem savaş dolayısıyla Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla hem jeopolitik gerginlikler dolayısıyla üretimin de aksamasıyla beraber çok ciddi anlamda son 3 yıldır artış trendi içerisine girdi. Tabii gıda, enerjide bu kadar yoğun bir artış trendi doğal olarak küresel çapta bütün ülkeler açısından enflasyonu bir sorun haline getirdi. Yani bugün Amerika'da da 8.4'lük en son çıkan enflasyon bir sorun ki o da açıklanacak bu hafta içerisinde biliyorsunuz. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz. Diğer taraftan Avrupa için son 30-40 yılın, Almanya için son 30-40 yılın enflasyon rakamları. Çünkü Almanya lokomotif ülke görevinde Fransa ile birlikte orada. Orada da 7.3-7.5 seviyelerinin yakalanması, hatta 7.9'lu seviyelere ulaşılması aslında küresel çapta çok ciddi bir sorun olmasını beraberinde getirdi enflasyonun. Buna bağlı olarak da büyümeler etkileniyor. Buna bağlı olarak da faiz kararları etkileniyor. Faiz kararları etkilendikçe de para basımı ya da rezerv paraların değişimi ortaya çıkıyor. Şöyle söyleyelim, son 6 aylık 8 aylık dönemde Amerika'da da <clears throat> emisyonun 6.4 oranında arttığını görüyoruz. Yani dolar basılmaya devam ediyor aslında Beste Hanım. Bir yandan hani kapasite artıyor, bir yandan dolarlar basılmaya devam ediyor. Şimdi önce bir küresel boyutu var işin bu şekilde. Yani dünyada enflasyon bir sorun, enerji fiyatları, gıda fiyatları vesaire bir sorun. Ancak Türkiye'ye gelindiğinde bu sorun biraz daha artırılmış olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü kur farkı var. Çünkü dövizdeki artışlar da yansıtılıyor. Bunu da yansıttığınızda şu andaki tabloya ulaşmış oluyoruz. Bir defa beklenti, piyasaların beklentisi 4-4,5 civarında idi hatırlarsanız.
Evet.
Yapılan bütün kamuoyundaki hani piyasa yapıcıları diyelim, firmalar, reel sektör beklentileri 4 civarında idi aslında bakıldığında. Fakat aylık bazda 2.98'lik bir enflasyon rakamı çıkmış oldu bu son rakamla birlikte. Tabii bu aslında çok çok önem arz ediyor. Neden önem arz ediyor biliyor musunuz Beste Hanım? Enflasyon ölçerken 12 tane ana kalem var. Yani mesela ulaştırma bir kalem, işte gıda ve alkolsüz içecekler bir kalem, işte ev eşyası bir kalem, lokanta ve oteller, otelcilik hizmetleri vesaire bir kalem, ne bileyim ulaştırma bir kalem. Böyle 12 adet kaleme göre ölçülüyor enflasyon. Yani 12 ayrı grup var. O grubun altında birçok ürün var. Mesela ulaştırma dediğinizde benzin fiyatları da giriyor işin içerisine, araba fiyatları da giriyor. Ama biz onu tek kalem halinde görüyoruz. Çünkü kolaylık açısından 12 ana grubun ortalaması alınıyor. Şimdi o yüzden enflasyon hesaplamalarında bu ay çıkan bu 2.98'lik kısımda ben özellikle acaba dedim hani aylık ortalama 2.98 ama hangi gruplarda, o 12 gruptan hangisinde acaba bu 2.98'in üzerine çıkılmış? Şöyle bir baktığımızda 7 grupta aslında bu 2.98'in üzerine çıkılmış. Hep söylendi. Hani alkollü içeceklere, tütün ürünlerine vesaire zam yapıldı geçen ay biliyorsun. Bu yansıdı mı acaba falan diye düşüldü. Bu kaleme baktığınızda 6.3'lük aylık bir artış gözüküyor mesela. Yani burada şaşırın. Yani bu demektir ki hani o yapılan zamlar, gelen fiyat ayarlamaları enflasyona katkıyı vermiş zaten. Yani orada görmüşüz aslında onu bakıldığında. İşte lokantalarda, eğlencede, gıdada vesaire %4'ün üzerinde bir artış var. Yani neticede <clears throat> 8 kalemde biz aylık bazda artışın üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz aslında. Beklentinin üzerinde gerçekleşmiş görüyoruz. Diğer taraftan Beste Hanım, yıllık enflasyon %73,5'a gelmiş oldu.
Yani 69.9'du biliyorsunuz geçen ay. Bu ay 73,5'a gelmiş durumda aslında baktığınızda.
Evet.
Şöyle söyleyelim orayla ilgili. Aslında biz orada 73.5'lik kısımda acaba yıllık olarak hangi kalemler bu 73'ün üzerinde gerçekleşmiş? Neden önemli biliyor musunuz? Toplumun hissetmesi açısından, topluma bunların yansıması açısından önemli. Yani hani deniliyor ya hayat pahalılığı, işte çok ciddi anlamda etkileniyoruz. Şimdi bakın ulaştırma mesela. Ulaştırma dediğimizin içerisinde benzin fiyatları var, araba fiyatları var. %107 artmış yıllık bazda Beste Hanım. Yani şimdi bakın etki geldi hemen. Yani benzin fiyatlarını hissediyoruz. İşte gaz fiyatlarını hissediyoruz. Ne bileyim ulaştırmanın katkısını hissediyoruz. Oradaki artış %107. Şimdi gıdaya bakıyoruz %91. Ben özellikle baktım hangi kalemler bu 73,5'un üzerinde diye. Bir, ulaştırma 73,5'un üzerinde, yani 107 ile. İki, gıda fiyatları 91 ile bu %73,5'un üzerinde. Ev eşyası %82, lokantada %73,5. Yani 4 ana grup bu %73,5'luk enflasyonun üzerinde, kalan 8 grup 73,5'un altında kalmış. Ama dikkat ederseniz diyorum ki ulaştırma, yani benzin fiyatları, araba fiyatları vesaire, gıda. Bu ikisi zaten etkilediğinde otomatik olarak toplumun üzerine enflasyon daha yüksek oranda yansımış gözüküyor. Şimdi piyasada çok gündeme gelmiyor ama Beste Hanım, bizim baktığımız bir ortalama daha var aslında. Bu da Aralık ayından bu yana. Şimdi bu 73,5 son 12 aylık enflasyonu gösteriyor. Yani geçen yılın aynı ayına göre enflasyonu gösteriyor aslında. Geçen yılın Mayıs'ına göre bu Mayıs arasında ne kadar fark var onu görüyoruz aslında. Fakat Aralık'tan bu yanaki rakamlara bakıyorum. Bu neden önemli? Çünkü bu sene kaç çıkacak enflasyon? Onu tahmin etme açısından önemli. Aralık'tan bu yana rakamlara bakıyorum. 35.64 olmuş. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 5 aylık enflasyon ortalamamız şu anda %35 Beste Hanım. 35.64. Yani hani deniliyor ya, ya %73 enflasyon var. Nasıl oluyor da yıl sonunda 40 bekliyorsunuz, 50 bekliyorsunuz vesaire deniliyor ya. 6 aylık, 5 aylık enflasyon %35 olmuş. Yani bu şu demektir. Birazdan belki hani gündeme gelirse onu da anlatırız. Memur maaşlarıyla ilgili kısımla etki edecek bir oran bu.
Evet.
O yüzden önem arz ediyor. Fakat şunu söyleyebilirim enflasyonla ilgili. Enflasyon mücadelesi devam etmeli. Topyekun mücadeleye devam etmeli. Özellikle bu yılki enflasyon pandemiyle birlikte arz yönlü bir enflasyon. Yani ham madde fiyatları artıyor, ulaştırma fiyatları artıyor, gıda fiyatları artıyor. Ondan dolayı bu enflasyon bu kadar. Yani yoksa insanlar çok talep edip de enflasyonu artırmıyor şu anda.
Talep cephesi de var şüphesiz. Yani oradan da bir katkı geliyor ama asıl katkı maalesef bu fiyatlar üzerinden geliyor ki o zaman diyoruz ki bunun çözümü hem para politikası yönüyle bir takım atılımların, yeni enstrümanların devreye alınması lazım. Hem de diğer taraftan bu arz yönlü gıda fiyatlarıyla, ulaştırma fiyatlarıyla, orada da işte petrole çok bir şey yapamıyoruz. Küresel bir ürün çünkü. Ama neticede gıda ile ilgili özellikle alınacak tedbirlerle bunun etkisi hafifletilebilir diyoruz. Çünkü enflasyon ölçülürken o 73 puanlık enflasyonun %25'i gıdadan geliyor Beste Hanım. En yüksek oran gıdadan geliyor. O yüzden gıdayı kontrol edebilirsek buradaki artışları enflasyonda daha istikrarlı bir sürece gidebiliriz diye düşünüyorum. Yani morali bozmamak lazım. Evet, 73,5 yüksek bir rakam ama alınacak tedbirlerle buradaki ivmelenme yavaşlatılabilirse yıl sonu enflasyonunda belli bir aşamaya getiririz diye düşünüyorum. Çünkü unutmayalım, Merkez Bankası beklenti anketindeki yıl sonu enflasyon tahmini 42,5 hatırlarsanız. Yani 12 aylık dönemi Merkez Bankası 42,5 olarak hesaplıyor.
Evet.
Bu açıdan önemli diye düşünüyorum Beste Hanım. İsterseniz böyle toplamış olayım. Bilmiyorum ne kadar süre kullandım.
Teşekkür ederim. Evet Sefer Hocam. Şuna da değinmek istiyorum. Az evvel siz de bahsettiniz. Şimdi aslında milyonlarca memur ve memur emeklilerinin de gözü 3600 ek göstergedeydi. 3600 ek göstergenin kapsamı genişletildi ve memur göstergelerinde de 600 puanlık bir artışa gidildi. Şimdi bunun avantajları neler? Hem onu sormak istiyorum Sefer Hocam. Hem de hani bu durum memur ve memur emekli maaşlarına nasıl yansıyacak onu da merak ediyorum.
Evet. Tabii son yılların en önemli konularından bir tanesi de memurların bu 3600 ek göstergesi. Belki toplumun tamamı, bizim izleyicilerimizin tamamı memur olmadığı için hani 3600 nedir vesaire algı olarak farklılık arz ediyor olabilir. Ama şunu söyleyelim, bu 3600 ek gösterge memurlara maaş ödenirken göstergeler üzerinden gidiliyor. Yani 2000 işte taban 2200'de başlıyor, oradan yukarı doğru gidiliyor. 3600 de her meslek grubunun almadığı bir göstergeydi. Mesela diyelim biz öğretim üyeleri olarak 3600'ün üzerindeyiz zaten, alıyorduk mesela. Ama diyelim polisler, ne bileyim hemşireler, işte böyle meslek grubu olarak din görevlileri, o bahsedilen hep bu meslek grupları aslında mantıksal olarak bakıldığında 3600 ek göstergeyi alamıyor idi. 3600 ek göstergeyi almamak demek ileriye dönük, yani emekli olduğunuzda maaşınızın biraz daha az olması demek. Aynı zamanda alacağınız emekli ikramiyesinin de biraz daha az olması demek. Bu açıdan bakıldığında 5 milyon 300 bin kişiye değişiklik yapacak bu düzenleme. Bakın rakam o kadar büyük ki Beste Hanım. 5 milyon 300 bin kişiyi, 5 milyon 300 bin kamu görevlisini etkileyen bir unsur bu. Şimdi bu düzenlemede şöyle bir şey var. Bir, Çok basit olarak anlatalım ki nokta nokta yerine ulaşsın. Bir, yılbaşından itibaren bu düzenleme geçerli. Geçerli olacak. Şimdi aslında basında, yayında, kamuoyunda bu rakamlar veriliyor. Deniliyor ki 1234 lira, 1390 lira artacak. Aslında daha memurlar Temmuz zammını almadı. Temmuz zammını arttıktan sonra bunun üzerine gelecek rakam bu 1234'ün, 1390'ın çok çok üzerinde olacak. Yani benim oradaki beklentim 1500'lerin üzerinde bir rakam ilave edilecek bundan sonraki süreçte. Yani şimdiki rakama göre bu 1234'ler hesaplanıyor. Neden? Çünkü bir de Temmuz zamları memurlar 6 aylık dönemlerde zam alıyor biliyorsunuz. Memurlar ve memur emeklileri. Dolayısıyla bu zam da geldiğinde bu konuşulan rakamların çok üzerine çıkılmış olacak. Bir defa hani beklenti oluşturulması, beklentiye dönük olarak toplumun bir kesimine bunun verileceğinin beyan edilmesi ve toplumda bir beklenti oluşmasından dolayı bunun verilmesi çok pozitif bir durum. Çok pozitif bir yaklaşım. Onu söyleyelim. Çünkü 5 milyon 300 bin kişiyi ilgilendiriyor. Ama burada şunu da unutmamak lazım. Normal çalışanlara bu 3600 ek gösterge verildiğinde 200 ila 600 lira arasında bir maaş farkı oluşuyor. Küçük bir rakam değil. Yani belki rakamsal olarak hani maaşlar içerisinde 200 lira, 300 lira belki küçük görülüyor olabilir ama dediğim gibi bu çalışanlara çok kısmi bir katkı sağlayacak maaşlarına ama asıl katkı emekli olduklarında alacakları ikramiyelere bir defa yansıyacak. Yani mesela 44 bin lira alan bir emekli, emekli oldunuz diyelim, 25-30 yıl çalıştınız. Emekli ikramiyesi olarak size 44 bin veriyorlardı. Şimdi 50 bin liranın üzerine çıkmış oldunuz. Yani orada bir 6-7 bin liralık bir ilave artış gerçekleşmiş oldu. Birinci yönü bu. İkincisi de emekli oldunuz, maaş alıyorsunuz. Yani diyelim 3 bin lira maaş alıyorsunuz. Şimdi bu maaşınız 1234 lira daha artmış olacak. Yani sizin emekli maaşınız 3000 lira değil de 4234 lira olmuş olacak. Sizin kademenize, kıdem yılınıza vesaire bakılarak bundaki oran işte 1500 liraya kadar, 1390 şu andaki rakama göre ama yılbaşına doğru 1500 liranın üzerinde bir artış gerçekleşmiş olacak. Çünkü beklentinin karşılanmış olması önemli aslında ama daha da önemlisi işte emeklilikte biraz daha rahat edecek kamu görevlilerinin yani en azından maaşlarına çok büyük rakamlar olmasa da bir katkı sağlanmış olmasını beraberinde getirdi. Tabii sadece bu söylediğimiz dört kesim memura değil, aynı zamanda aslında beklenmiyordu ama hani bir şöyle söyleyelim 600 ek göstergede bütün memurlara dağıtılmış oldu. Yani en düşük ek gösterge 2200'dü en düşük gösterge. Şimdi 2800 olmuş oldu. Yani bu şu demek, en düşük maaş alanlar mesela diyelim 5 lira diyelim, bilmiyorum hani rakam olarak söylemiyorum, rastgele söylüyorum. İşte onun biraz daha üzerine çıkılmış oldu. 5 lira değil de 5100 lira olmuş oldu. 5200 lira olmuş oldu. En azından tüm memurları kapsayacak şekilde bir 600 baz puanlık daha ilave ek gösterge verilmesi pozitif değerlendirilebilecek toplum açısından önemli bir unsur diye düşünüyorum. Yani bu daha çok memur kesimini ilgilendiren bir düzenleme, memurların özlük haklarıyla ilgili bir düzenleme, aslında çok daha önceden söz verilmiş ve bu sözün yerine getirilmesi şeklinde bir düzenleme. Çünkü orada da bazı meslek gruplarında hani ilerleyen aşamalarda bu gösterge alınmadığından dolayı işte hak kayıpları oluyordu. Yani emeklilikte daha az. Yani normalde bakıyorsunuz normal rutin çalışırken diyelim polis memuru hani yüksek alıyor diyelim. İşte 10 bin lira, 8 bin lira neyse yüksek alıyor ama emekli olduğunda birden o yarı yarıya düşüyor. İşte bunun önüne geçilmesi gerekiyordu bu göstergeyle. Bu gösterge onu getirmiş oldu. Biraz daha diğer kamu görevlilerine göre, hani eşiti kamu görevlilerine göre biraz daha yüksek almış olacaklar ki bu yılbaşından itibaren 1500 lirayı bulacak bir rakam. Tekrar söylüyorum. Bu pozitif bir katkı diye düşünüyorum. Düzenleme hayırlı uğurlu olsun diyoruz aslında Beste Hanım.
Evet. Sefer Hocam, son olarak şunu da sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir açıklama yaptı ve ücretlileri biraz daha rahatlatacağız dedi. Asgari ücret için de aslında yılbaşını işaret etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi Beste Hanım biliyorsunuz kanunda da var. Asgari ücret dediğimiz en son Aralık ayında çok yoğun konuşmuştuk sizlerle. 4250 TL. Hatırlarsanız bizim o zamanki tahminimiz de 4096 TL idi. Hani tahminimizin de biraz üzerinde gerçekleşti aslında. Çok pozitif algılandı toplum tarafından. Şimdi bu asgari ücret doğal olarak bütün çalışanların oranlarını belirlemiş oluyor. Yani en düşük 4250, artık onun üzeri konuşulmaya başlanıyor. Bir taban oluşturulmuş oluyor. Adı üstünde asgari ücret. Yani bir taban oluşturuyor. Şimdi asgari ücret yasal olarak yılda bir defa yapılıyor. Fakat o dönem asgari ücret konuşulduğunda da biz fikirlerimizi çok açık olarak ortaya koyduk sizlerle. Dedik ki enflasyon ortamlarının yüksek olduğu zamanlarda ki şu anda olduğu gibi işte 73'lerden bahsediyoruz. O zaman dedik ki bunun yıllık düzenlenmesi insanların mağduriyetlerini ya da işte alım güçlerini çok hızlı şekilde düşürdüğü için enflasyon bu bir takım mağduriyetlere yol açıyor. O zaman öneri olarak şunu söylemiştik. Gerekiyorsa enflasyon oranı tıpkı memurlarda olduğu gibi izlenir.
6 aylık dönemlerde bu yapılabilir. Bakın şimdi memurlarla ilgili Temmuz ayında zam alınacak değil mi? Nasıl alınacak? O 6 aylık enflasyona bakılacak. Biraz önce söyledim ya size Aralık ayına göre %35 şu anda enflasyon diye. Şu anda zaten Temmuz ayında memurlara %35'lik bir zam garantilenmiş durumda aslında bakıldığında. Niye? 6 aylık enflasyon %35'in üzerinde. Tabii orada daha önceden verilmiş 3 puanlar, 5 puanlar vesaire düşürülecek bu sistemin içerisinden. Ama rakamsal olarak %35'lik bir ilave memurlara ve memur emeklilerine zam gelmiş olacak. Böylelikle ne yapıyor devlet aslında? Vatandaşını, memurunu yüksek olan enflasyonda ezdirmemiş oluyor. Yani 6 aylık dönemlerde zam verdiğiniz zaman daha az etkilendiriyorsunuz bu ücretli çalışanları. Çünkü enflasyon ortamının en çok mağduru ücretli çalışanlardır Beste Hanım. Çünkü ücretliler ilave bir şey ilave edemez. Zam yapamaz ya da üzerine ilave bir geliri olmaz. O zaman mutlak surette en büyük enflasyon mağduru ücretli çalışanlar olduğuna göre o zaman diyoruz ki ücretli çalışanların da en azından tamam yasal olarak bir yıl asgari ücret, hiç sorun yok. Enflasyon yüksek olmasa bir yılda belirlenmesinde de hiç sorun yok. Ama işte bakın 5 aylık enflasyon 35 diyoruz. Yani Aralık ayında verilen zamla Ocak'tan itibaren bütün asgari ücretliler ya da ücretliler o zammı aldı. Fakat 5 aylık süreçte %35 o zam değer kaybetmiş oldu bakıldığında. Onun için diyoruz ki enflasyon ortamlarında ara bir geçiş yapılabilir. 6 ayda bir memurlarda olduğu gibi değerlendirme yapılır. Hem zaten bu şöyle bir avantajı var Beste Hanım, 6 ayda bir değerlendirme yapmanın. İşveren üzerine de ilave yükün birdenbire gelmesini engellemiş olursunuz. Yani yıllık bazda gidip de %50 yapacağınıza 6'şer aylık dönemlerde 30-30 yaparsınız. Hem daha fazla vermiş olursunuz hem de ani olarak işverenin üzerine o %50'yi bindirmemiş olursunuz. Böyle bir avantajı var. Ya bu bir öneri tabii. Toplumun faydasına bir öneri. İlla da yapılacak diye bir şey yok. Çünkü kanunen yıllık olarak hesaplanıyor. Burada hiçbir itirazımız yok. Ama dediğim gibi memurlarda olduğu gibi 6 aylık dönemlerde yapılırsa bu ücretlerin daha az etkilenmesi sağlanmış olur. Ama memurlara baktığımızda şimdiden Temmuz ayında %35'lik bir ilave artışın gerçekleşeceği çok açık olarak gözüküyor. Hatta bu %35 verildikten sonra gelecek sene Ocak ayında da bir zam alınacağı için 2023'te mantıksal olarak bu 3600 ek gösterge ile ilgili rakamlar iki defa daha revize edilmiş olacak yukarı yönlü. Yani bu 1234 lira, 1390 liralar çok muhtemel. Yani rakamlar onu gösteriyor. 1500'ün çok üzerlerine çıkacak rakamlar olarak gözüküyor. Ama tabii ki asgari ücret açısından da 6 aylık dönem belki tasarlanabilir, düşünülebilir. Ama kanunen bunun bir yıl hesaplanması gerekiyor.
Diğer taraftan memurlar bu %35'lik zammı çıkan enflasyon farkını ilave ederek Temmuz ayından itibaren memur ve memur emeklileri almış olacak. Çok yüksek ihtimalle biz o dönemde sizlerle bunları zaten çok yoğun olarak konuşacağız. Tabii enflasyon dönemlerinde ücretli çalışanların korunması toplumun çok büyük bir kesiminin korunması demektir. Yani bakın sadece 3600 düzenlemesinden dahi 5 milyon 300 bin kişi yararlanacak. Bunu aileleriyle birlikte sayın 20 milyon kişi demektir. Yani 4 kişilik bir aile olarak kabul edin. 20 milyon kişi yararlanacak demektir. O yüzden ücret düzenlemeleri hem toplumun adapte olması, hem toplumun enflasyona ezilmemesi, hem toplumsal huzurun sağlanması açısından önem arz eden bir konu. Umarım önümüzdeki dönemlerde bunlara dönük iyileştirmeler de peyderpey yapılacaktır diyelim Beste Hanım.
Çok teşekkür ederiz Sefer Hocam. Değerli görüşleriniz ve yorumlarınız için. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Umarım izleyicilerimize güzel bir yayın olmuştur Beste Hanım.
Kesinlikle. Çok teşekkürler tekrar. Hoşça kalın.